Saat 7 gibi burada durmuştuk. Şu anda saat 9. İşte 2 saat kestirdim. Burası Salt Lake City'ye giderken bir dinlenme tesisi. Neresi olduğunu, ismini tam olarak bilmiyorum. Buradan çıkıp kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da Salt Lake City'ye doğru devam edeceğiz. Buradan herhalde 300 küsur mil, 350 mil falan olması lazım. Ama öncesinde doğa manzaralarının tadını çıkaracağız. Neyse, yolda görüşürüz. Deniz, did you see the mountains?
Nope.
<laughs> You didn't see the mountains?
Yeah.
Over there. Deniz hayatında ilk defa dağ görüyor. Yani daha önce de gördü tabii Türkiye'deyken de o zamanı hatırlamıyor. 6 aylıktı Türkiye'ye gittiğinde. Amerika'da doğru düzgün dağ olmadığı için yani bu kadar büyük dağı ilk defa görüyor. Do you like these mountains?
Yes.
You wanna go to eat something?
I see snow.
You see snow?
Snow mountains.
Where is the snow mountain?
There, did you see?
I didn't see it. It's not snow, Deniz.
Do you see?
Okay, we'll check it out. İleride karlı bir dağ gördüğünü söyledi ama ben göremedim buradan. Şimdi arabayla giderken bakacağız. Oh my God. Burası serin.
Get away!
Somebody coming?
Nope.
No. Buradaki hava sıcaklığı 65 derece falandır şu anda. O da ne yapıyor? 16-17 derece civarı bir şey. Ama güneşte güzel. Gölgede serin de. Şöyle güneşe geçelim. Deniz number one, Deniz number two. Evet, Colorado'dan Salt Lake City'ye doğru ilerliyoruz ama öncesinde daha önce de bahsettiğim gibi Arches National Park'ta bir duracağız. Arches National Park bir doğa harikası, mükemmel bir yer. Orada bayağı bir zaman geçireceğiz gibi gözüküyor. Kocaman kızıl kayalıklar ve hayatınızda çok nadir görebileceğiniz manzaralar mevcut. Ama öncesinde tabii bir kahvaltı yapmamız gerekiyor. Etrafta çok fazla yemek yenebilecek restoran yok. O yüzden ilk bulduğumuz yerde duracağız. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin en dağlık bölgesine giriş yaptık. Herhangi bir Amerikan topografya haritasına baktığınız zaman Denver'dan Kaliforniya'ya kadar olan hat buranın en dağlık bölgesi. Neyse, onunla ilgili daha sonra yine detaylı bilgiler vereceğim. Ama söylediğim gibi bir kahvaltı yapalım. Aklımız başımıza gelsin, ondan sonra devam ederiz. İki tane kahve aldık. Bunların tanesi 1 dolar. Bir de böyle pancake aldık. Üçlü. 5.29. Çok pahalı. Normalde Burger King'de aynısı 1.69'du. Sırf Deniz yesin diye aldık. Evden getirdiğimiz peynirler, işte ekmek, zeytin falan var. Onlardan takılıyoruz.
Colorado'nun uçsuz bucaksız dağlarında, platolarında ilerlemeye devam ediyoruz. Yoruldukça yine molalar vereceğiz. Şimdiki hedefimiz Arches National Park. Daha önce de söylediğimiz gibi hava çok sıcak. Yani arabanın kliması bile zor soğutuyor. Hareket halinde olmamıza rağmen demek ki dursak falan bir yerde herhalde hiç işe yaramayacak. Neyse, bu arada isterseniz ben size Colorado ile ilgili biraz Wikipedia bilgisi vermek istiyorum. Colorado eyaletinin toplam nüfusu 5.9 milyon civarında. Yani Amerika'da 21. en kalabalık eyalet. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri 50 eyaletten oluşuyor. Bunun yanında bir de federal bölge ve 5 büyük bağlı alanlardan oluşuyor. Bu 5 büyük alandan kastım Amerikan Samoa'sı, Guam, Kuzey Mariana Adaları, Porto Rico ve Virgin Adaları. Bunların içerisinde en büyük olanı Porto Rico, 3,5 milyona yakın bir nüfusu var. Colorado toprak olarak da 270 bin kilometre karelik bir alanı kapsıyor. Yani Amerika'da 8. en büyük eyalet diyebiliriz alan olarak. En yüksek noktası ise Elbert Dağı, 4400 metre. Ortalama hane geliri olarak da 75.200 dolarlık bir gelire sahip. Yani bu kategoride de Amerika'da 9. sırada. İsterseniz hane başına düşen gelir olarak ilk 10 eyaleti sayayım. 1 Maryland, 2 Massachusetts, 3 New Jersey, 4 New Hampshire, 5 California, 6 Hawaii, 7 Washington, 8 Connecticut, 9 Colorado, 10 Virginia. Colorado'ya ilk yerleşen insanlar elbette ki Amerikan yerlileri. Wikipedia'ya göre en az 13.500 senedir orada insanlar yaşıyormuş. Hatta 37.000 sene öncesine ait mamut iskeletleri bulunmuş. Yani yemek için öldürülen mamut iskeleti bulunmuş. Bu ilk başta bana biraz abartı geldi. Çünkü bizim Göbekli Tepe'nin 12.000 senelik bir tarihi olduğu düşünüldüğünde oradan daha eski bir uygarlığın Colorado'da yaşamış olması çok ilgimi çekti. Wikipedia'nın gösterdiği kaynakların sayfasına girdim, baktım. Gerçekten de 13.500 sene öncesine ait fosilleşmiş ayak izleri var. Ayrıca oradaki dağlarda paleontologların bulduğu mamut iskeletlerini de göstermişler. Yani gerçekten ilginç bir bilgiydi. Yani ben Göbekli Tepe'den daha eski olabileceğini aklıma bile getirmezdim. Ama gerçekten de 13.500 sene öncesine ait ayak izleri mevcut. Her ne kadar Göbekli Tepe'deki gibi yapılar olmasa da ayak izleri mevcut. Yani en azından bu da demek oluyor ki orada yaşayan avcı nitelikte insanlar mevcutmuş. Yani yerleşik hayata geçmemişlerdir belki ama işte dağlarında yaşayan avcılardır.
Colorado'da yazın hava sıcaklığı genelde 35 derece Celsius'un üzerinde seyrediyor. Hatta 40 dereceleri bile geçiyor. Kışın da eksi 25 derecelere kadar düşüyor. Yani yaz ve kış arasındaki hava sıcaklık farkı 65 derece. Bu da ekstrem bir ısı değişimi. O yüzden de genelde buranın bitki örtüsü zayıf. Çünkü birçok yer kayalık ve toprak. Yani bu sert iklime dayanabilen bitkiler mevcut ve aynı şekilde hayvan çeşitliliği de öyle. Burada yaşayan hayvanlar genelde sert iklimle baş edebilecek hayvanlar. Bunlardan biri de iri cüsseleriyle tanınan gri kurtlar burada yaşıyormuş. Evet, Colorado ile ilgili aslında çok çok fazla söylenecek şey var. Ama zamanımız fazla yok, o yüzden burada kesiyorum. Daha sonra yine aralarda gireceğim. Evet, buradan böyle güzel bir gözetleme noktası var. Yani çok ahım şahım bir manzara yok. İleride bundan çok daha güzellerini göreceğimize eminim. Fotoğraflardan görüyordum zaten Denver'da ya da internette araştırma yaparken. Bundan çok daha güzellerine rastlayacağız. Burada çok fazla bir şey yok yani açıkçası. Durmaya da değmez o kadar. Ama öyle bir durduk diye çekeyim dedim. Şu anda Utah Welcome Center'ın içindeyiz. Yani ziyaretçi merkezi. Burada bir harita var. Nerede ne var onu gösteriyor. Buradaki butonlara basıyorsunuz. Mesela Dinosaur National Monument var. Hemen orada ışık yanıyor. Hemen şurada. Mesela başka bir taneye basalım. National Bridges National Monument diyor. Şu ışık yandı. Güzel bir cihaz. Gerçi biz şu anda neredeyiz bilmiyorum. Arches National Park. Şuraya gitmeyi planlıyoruz, Arches National Park'a. Az bir yolumuz kaldı işte, bir saat falan bir yolumuz var oraya. Kovboylar, dağa tırmanan dağcılar, şöyle kayalıklara. Burada bir tane at eğeri var. Eski bir şey, kullanılmış zaten buradan belli. Ama güzel işlemeli. Allah bilir kaç senelik. Şöyle sıradan göreyim. Outdoor activities, işte rafting yapıyorlar, ne bileyim golf, tekne turu, şöyle camping yapıyorlar. Güzel yani. Kışın da buralarda kar oluyor. Böyle kayak yapıyorlar. Winter time. Burada da kayak merkezlerini göstermiş. Utah çok büyük bir eyalet. Toprak olarak yani. O kadar kalabalık değil ama toprak olarak çok büyük. Burada da Utah Heritage var. Yani Utah'ın tarihiyle ilgili çok eski figürler var. Kayaların içerisinde, mağaraların içerisinde oyulmuş, çizilmiş. Şu ne ya? Pony Express. Cowboy atın üzerinde. Şunu merak ettim. Şu kaç senelik acaba? Bayağı eski bir şeye benziyor.
İşte o şeylerden kalma. Navajo yerlilerinden.
Zaten eski şeylere benziyor.
Native.
Türk.
Utah'a ilk gelenler 2000 sene önce Anasazi ve Fremont Cultures managed to thrive. Yani 2000 sene önce gelinmiş buraya. Sanki bu 2000 seneden daha eski bir şeye benziyor ama bilmiyorum. 2000 seneliktir herhalde. 2000 sene önce gelindiyse. İşte bunlar da yerliler. Tabii Kızılderililer yani daha doğrusu. Şu anki hali de böyle. State Park Regions. Şurada da bir şeyler var. Şunlara da bakalım. İşte gördüğünüz yol manzaraları. İleride de bunlara çok rastlayacağız. Burada da Utah'la ilgili film seyretmek istiyorsanız şöyle küçük bir oda yapmışlar. Arkamda televizyon var ama ben şöyle fotoğrafları göstermek için girdim içeriye. Çok güzel doğa manzaraları var. El değmemiş tabiat. Televizyon burada. Ben açmayacağım da ne diyor? Eğer görevliye söylersen size filmi başlatabilirmiş. Ben istemiyorum. Şöyle birkaç fotoğrafı filme alacağım. İşte şu Arches National Park. Oraya gitmeyi planlıyorum. Canyonlands National Park. Burada da işte devasa kanyonlar var. Şurada 3 boyutlu bir harita yapmışlar. Bildiğiniz 3 boyutlu yükseklikler, alçaklıklar hepsi var. Onun yanında bir tane daha var aynısından. Öyle işte. İki güzel fotoğraf da burada var. Arches National Park. Gitmeye çalıştığımız yer. Buraya yaklaşık bir saat uzaklıkta. Ekrandan yansıyor. Şu dışarıdan şey yansıyor. Yes. What you want?
Chocolate istiyormuş.
Güneşin altında acayip yanıyorsunuz. Yani burada neden hiçbir bitki örtüsü yok ondan anlaşılıyor. Buradaki bitki örtüsü herhalde buralar sulandığı için var. Ama görüyorsunuz dağlar çıplak. Hiçbir şey yok çünkü çok sıcak ya. Öyle böyle değil. Yani güneş ışınları çok dik geliyor. O yüzden de acayip yakıyor. Duramıyorsunuz yani. Yanıyorum ben şu anda. Güneşin altına geçtiğim zaman bildiğiniz yanıyorum yani. Şu araziye bakın. Bildiğiniz hiçbir şey yok. Çöl ya, bildiğiniz çöl. Çölün kayalıklı hali. Neyse, yavaştan arabaya gidelim. O National Park'a gideceğiz. Utah hoş geldin merkezinden çıktıktan sonra tekrar yollara düştük. Uçsuz bucaksız bozkırlarda ilerlemeye devam ediyoruz. Yol boyunca fark ettik ki önümüzde çok marjinal bir dükkan varmış. Uzaylı resimleri ve uzay gemileriyle dekore edilmiş çok farklı bir benzin istasyonu ve ufak bir market. Ama içerisinde her yerde bulamayacağınız ürünler varmış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Zaten etrafta başka bir benzinlikçi yok. Yani uzun bir süre başka bir benzinciye ya da bir markete rastlayamayacağız. Şimdi burayı bir ziyaret edelim. Bakalım içeride neler varmış. Çok merak ettim. Dış görünüşü de gerçekten çok güzel, çok ilgi çekici, yemyeşil. Biliyorsunuz Nevada eyaletinde 51. bölge var. Sanırım oradan özenmişler. 51. bölge ile ilgili de daha sonra yine açıklamalar yapacağım. Neyse şimdi şuraya bir girelim bakalım içeride neler varmış.
Deniz'le beraber uzaylı görmeye geldik. İçeride uzaylı varmış. <laughs> Let's go check the aliens, okay?
Okay.
Alright. Evet, burası böyle bir yer.
No.
Şunlar jerky, kurutulmuş et.
Tamam, baban alacak, ben para getirmedim.
Utah's famous fresh jerky. Yani Utah'ın meşhur taze jerky, kurutulmuş eti. Burada birçok şey var. Hayvanın eti var yani. Yok yok. Honey pepper, aromalı da var. İşte biberli istiyorsanız var. Tütsülenmiş var. Şunlar ne? Beef sticks, teriyaki olan var mesela. Buffalo eti var.
What is that?
Let's go.
Amerikalılar çok seviyor. Ben hiç yemedim de. Mesela şurada tavşan eti. Bu ördek eti. Kaplumbağa eti.
Yak var.
Bu ne?
Yak. Yak yak.
Yak. Bu işte geyik gibi bir şeydi değil mi o?
Ha, bak şurada ahi tunasının şeyi var. Şurada şey var.
Neyse işte değişik hayvanların, şu kuzu etiymiş şuradaki.
Yabani.
Değişik hayvanlar, alligator, şu timsah eti, kanguru eti. Ne kadar fiyatlar acaba ya? Mesela kanguru eti ne kadar? Yazmıyor. 222.89 yazıyor ama 22.28 mi acaba? Fiyatını tam anlayamadım. Mesela bu 28.23, bu ördek etiymiş. Bu da herhalde o zaman 22.89'dur bu. 2'yi fazla koymuşlar. Mesela yak eti, bu da dana gibi bir şey o yak. 20 dolar. Ya da o son kullanma tarihi mi acaba ya? Herhalde son kullanma tarihi. Neyse işte deve eti var burada da. Bakın deve eti. Fiyatları yazmıyor üzerinde. Fiyatları yok. O son kullanma tarihi var sadece. Neyse işte. Ostrich. Deve kuşu eti. Burada piton eti varmış. Piton yılanının eti varmış, kalmamış. Sadece ostrich etiyle yetinebilirsiniz. Deve kuşu eti. Antilop eti varmış, kalmamış. Böyle değişik değişik etler var. Uzaylı eti var mı acaba? Chipotle. İşte böyle değişik değişik etler. Sosisli sandviç isterseniz burada var kocaman sosisler. Ekmeğe koyuyorsunuz, soslarını koyuyorsunuz. Ne kadar? Bunun da fiyatı yazmıyor da 1 dolar gibi bir şeydir en fazla.
Kriket yemek istiyor musun?
Burada uzaylı maketi var. Ne? Peynirli kriket mi?
Kriket yiyecek misin?
Nerede?
Peynirli, sirkeli, sirkeli ve tuzlu.
Aa, çekirgeler.
Şu neliymiş? Sour cream onion.
Ah!
Çekirgeler var burada.
Shoot!
Kriket.
What shoot?
Kurutulmuş kriket. Kaç para?
Shoot!
5.79.
5.79.
I want to see.
Burada şöyle şeyler var.
I want to take it.
Gördün mü lollipopları?
There's orange and with
Lollipop'un içerisinde tırtıl var.
This is scorpion. It is not for you.
Görüyor musunuz?
Decoration.
Tırtıl var lollipop'un içerisinde.
It is not for eating.
Başka skorpiyon mu var?
Disgusting. Ha.
Mommy, can I see some bugs on the box?
Bunda da akrep var.
Can I see some bugs on the box?
Bu lollipop değil ya. Bu bence...
Yeah, for decoration.
Yo.
Ya işte scorpion sakız bu.
Sucker Blueberry.
Daddy, I want to see.
İçinde evet akrep var. Bildiğiniz akrep. Gerçek midir bu ya?
What these are?
These are cricket.
Bu gerçek midir sence?
Gerçek ya.
Vay anasını.
Daddy, did I see a cricket?
Hadi al şunu da çıkalım.
Şunun içinde ne var?
They're not for eating.
Bunda çekirge var.
Bunun içerisinde kriket var. Bildiğiniz çekirge. Çekirge gibi bir hayvan. Bunun içerisinde de bu ne ya? Bu da akrep herhalde. Ona benzer bir şey. Akrebe benzer bir şey. Yani akrebe benzettim.
Evet, bu enteresan marketten ayrılıyoruz. Her ne kadar dışarıda uzaylı resimleri olsa da içeride uzaylıyla ilgili herhangi bir şeye rastlamadık. Ama iyi ki uğramışız buraya. Yani gerçekten bu kadar çok kurutulmuş et, yani jerky'nin olduğunu bilmiyordum. Amerika'da aslında jerky bir klasiktir. Herkes atıştırmalık olarak görür onu. Bu dükkanda envai çeşidi var. Eğer buraya yolunuz düşerse buradaki enteresan kurutulmuş etlerin tadına bakabilirsiniz. Farklı bir tecrübe olur bence. Arches National Park'a çok az bir yolumuz kaldı. Amerika'nın en meşhur ulusal parklarından biri. İçerisinde 2000'den fazla doğal taş kemerler mevcut. Bunların en meşhuru da Delicate Arch. Mutlaka takvimlerin üzerinde görmüşsünüzdür ya da doğa manzaralarıyla ilgileniyorsanız internet sitelerinde falan bol bol görürsünüz onun resmini. Gidince biz de göreceğiz inşallah. Colorado Nehri'nin hemen kenarında yer alıyor Arches National Park. En yüksek noktası 1723 metre Elephant Butt, yani fil poposu dedikleri nokta. En alçak noktası ise 1245 metre ile Visitor Center, ziyaretçi merkezi. Bu parkı senede yaklaşık 1,5 milyon insan ziyaret ediyor. Daha önce de söylediğim gibi Amerika'nın en meşhur ulusal parklarından biri. Yazın hava sıcaklığı 50 derecelere kadar çıkıyor, kışın ise eksi 20'lerde seyrediyor. Son buz çağından itibaren yani 10.000 senedir bu bölgede insanların yaşadığı düşünülüyor. Bu ulusal parkın içerisinde doğal köprüler, pencereler, dengede duran yüksek büyük kaya parçaları ve onun gibi daha birçok güzel jeolojik yapı mevcut ve bu yapılar türlerinin sıra dışı örnekleri olarak görülüyor. Neyse, daha da fazla anlatmaya gerek yok. İsterseniz içeriye girelim, içeride canlı canlı o kayaları görelim. Şuradan şöyle kısa bir video çekeyim. Sonra içeri gireceğiz. Film karelerinden çıkmış gibi. Burada 10 dakika park edebiliyormuşsunuz. Herhalde işte millet fotoğraf çeksin diye 10 dakika limit getirmişler. Evet. İçeride şu gördüğünüz turuncu kayalardan çok daha güzelleri var. İnternette görmüştüm. Ya biz de bir iki fotoğraf çekip girelim. Arches Parkı'na girmeden önce bilet alalım diye durmuştuk hemen parkın girişinde. İnternet sitesinde rezervasyon yapılması gerekiyor diye okuduk. Biraz teferruatlı bir işlem olduğundan üşengeçlik ettik, yapmadık. Şimdi park ettiğimiz yerden girişe doğru ilerliyoruz. Bakalım alırlarsa alırlar, almazlarsa da artık tekrar geri döneceğiz. Gişe görevlisinde genç bir çocuk vardı. Muhtemelen üniversite öğrencisi, yazları burada çalışıyordur diye düşünüyorum. Çocuk zaten ilk rezervasyonumuzu sordu. Biz de olmadığını söyledik. O zaman girmeniz mümkün değil dedi. Biz de şimdi içeriye doğru girip oradaki göbekten geri dönüp rezervasyonumuzu yapacağız. Sonra tekrar geleceğiz. Herhalde içerideki insan sayısını belli bir seviyede tutmaya çalışıyorlar ya da artık bilmiyorum ne yapmak istiyorlarsa rezervasyonla. Neyse gidelim şimdi, park edelim, rezervasyonumuzu yapalım, tekrar geleceğiz.
Biraz önce rezervasyonumuz yok diye bizi almadı. Geri döndük. Rezervasyon yaptık. Şimdi tekrar giriyoruz. Rezervasyona 2 dolar ödedik. Bakalım şimdi ne kadar ödeyeceğiz. Bu ara 10 dolar değil 30 dolar yazıyor kapıda. Hi.
Welcome back, everybody.
Yep, thanks.
We'll get there, thank you. And then did you have your park pass, or do you need to buy the $30 entrance fee? Doing a lot of traveling today? Yeah?
Yeah.
How much driving?
From Denver to yeah.
Denver? It's a lot of driving.
Yeah.
Well, if you get out the stretch, just beware, the pavement is very hot.
Yeah.
The rocks are very hot too.
Uh-huh.
About 140 degrees.
Really? Wow.
The surface, at least. The air is about 102 degrees.
Oh my God. Wow.
Okay, show the blue sticker to the ranger up there.
Uh-huh.
Have a good afternoon. Be safe.
Thank you. You too. Şu kartı şurada dursun.
Bunlar bir şey gösterecek miyiz?
Aa, şunu göster dedi bana. Okay, thanks. You too. Oturmuş oraya buna bakıyor.
Oturmuşlar buraya. <laughs>
Amına koyayım. İşleri o işte. Diyorum ya sana. Bunlar Amerikalılar böyle kolay işleri bayılıyorlar.
Aa, şurada arabayı yapabilir. Park yeri nasıl giriliyorsa orada yap şeyini de nereden?
Oraya gireceğim zaten de. Nereden gireceğim oraya? Şuradan giriliyor herhalde ya.
Aha, şurada var ileride. Sağdan giriş.
Oraya nasıl giriliyor?
Bence dolanıyor orası öyle. Ya da gir şuraya park yap.
O zaman oradan oraya dolanalım olmadı. Visitor Center burası ya.
Buradan gireceğim.
Orası başka bir şey bence.
He.
Orası şey değil, Visitor Center değil. Orası herhalde onların kullandığı bir yer. Şu haritadan bakarız yine.
Ha, verdi ya kağıtları nereye oldu şuraya. Sen ayarla kameranı. Bence bu saatten sonra kimsenin...
Bu arada 140 derece diyor. Kapıdaki görevli öyle söyledi. 140 dereceymiş.
Aa, kaktüsler var Deniz.
Asfaltın sıcaklığı, kayalıkların sıcaklığı. Şu anda hava 106 derece gösteriyor. Yani arabanın termometresi.
Buradaki Visitor Center.
140 derece. Çok sıcak ya.
Ha? Visitor Center var, görmek istiyorum.
Şimdi şuraya şöyle bir daha bir kuytu köşeye doğru geçeyim.
İşte.
Şuraya park etsem ne olur ki? Bir şey olmaz bence ya. Ne diyecek ki?
Orayı bir dakika kim deneyecek ama karavanların yeri burası uzun uzun.
Olsun. Ben fark ettim. Arkadaşlar o kayaların en tepesine kadar çıktık. Yaklaşık buradan 1,5 saat sürüyor arabayla. Yavaş yavaş gidiyorsunuz. Şimdi Visitor Center'a tekrar geldik. Bu ziyaretçi merkezinin olduğu yer. İçeride herhalde Bu kertenkele, dinozor heykelleri falan varmış. Onlara bakacağız. Ondan sonra tekrar çıkacağız yukarıya. Anlata anlata. İlk çıkışımızda ne var ne yok görelim dedik. Ondan sonra daha düzgün anlatırız diye düşündük. Şimdi burada Arches National Park'ta içerideki heykelleri göreceğiz. Ondan sonra da hemen yukarıya doğru çıkacağız. Zamanımız kalmadı. Şu anda saat 4.30, 6'da kapanıyor burası. Hatta 5'e geliyor şu anda. Herkes çıkma hazırlığında. O yüzden bir an evvel şu heykelleri görüp hemen arkamda zaten. Ondan sonra da yukarı çıkacağız tekrar. Enes. Oh my God, what's this? Bunlar dağ keçisi. Herhalde buradaki dağlarda yaşıyor bunlar. Acayip toynakları var. Aa, neden artık bunlar işte. Toynaklarla o kayalara öyle bir tutunuyorlar ki örümcek adam gibiler ya. Her yere çıkıyorlar. Dik yamaçlara. Belgeselde görmüşsünüzdür zaten mutlaka. İşte bu da buralarda yaşayan kargalar var. Büyük kocaman kargalar. Onların heykelleri. Aynı zamanda işte bu da o keçilerden bir tanesi. Bu değişik bir tür. Bunun boynuzları çok büyük. Koç, iri koçlara benziyor. Bunun erkeğidir belki, bilmiyorum ama şimdi içeriye girelim. İçeride de güzel heykeller varmış. Bu parkın, Arches National Park'ın, yani milli park, onun kabartma maketi bu şekilde.